İki çay yazmayı unutma. Okula gitmedin.
Gittim de işte.
İşe de gitmiyorsun. Bak, bu felaketin seninle hiçbir ilgisi yok. Sen doğru olanı yaptın. Onu uyardın. Hem de defalarca. Uğraştın, didindin. Ama olmadı. Sen sana düşeni fazlasıyla yaptın. Fazlasıyla.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam. Buyurun.
Yok, oturmayacağım. Arkadaşımı almaya geldim.
Hocam.
İşe gideceğiz birlikte.
İşte budur.
Hadi. Hadi. Görüşürüz.
Hatice.
Merhaba Giray Bey.
Başın sağ olsun canım. Çok üzüldüm şahsen.
Sağ ol.
Kolay gelsin Giray.
Kolaydı vallahi. <laughs> Öyle uyuyordum direksiyon başında. Allah'tan araba duruyordu. Araba iyi oluyor ya. Yağmurda, çamurda. Benim ofis gibi zaten.
Biliyor musun Giray, cenazelerde de var senin gibileri. Tabut ortada dururken havadan sudan konuşup fotoğraf falan çektirebiliyorlar.
Ne dedin yani?
Hı? Arkadaşız dedim işte.
Cenk ne dedi? Ay ümidi kesti mi artık?
Aa, bilmiyorum.
Bakalım. Evet, bakın size kimi getirdim.
Canım. İyi misin?
İyi. Çok sağ olun.
Canım benim başın sağ olsun gülüm.
Sizler sağ olun.
Canım.
İstediğin kadar izin kullanabilirdin.
Yok yok. Çalışmak iyidir. Meşgul eder. Unutturur. İşleyen demir pası unutur. Hadi git çayımızı koy. Ben de geliyorum derse. Karma ders yapacağız. Ayça Hanım ve sizinle. Hukuk.
Peki hocam, müsaadenizle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok zor. Çok.
Çabuk toparlanmak acıya ihanet demek değildir.
Öyle mi?
Öyle.
Siz neden toparlanamadınız hocam öyleyse?
Şimdi daha çok inandım senin avukat olacağına.
Bu iş tahmin ettiğimden daha zormuş.
Empati budur işte. Tadını çıkar.
Ben getirirdim, sen niye?
Hayır olmaz. Bugün tüm işleri ben yapacağım, sen oturacaksın.
Evet. Çocuklar, genel psikolojik durumumuzu göz önüne alarak dersi merdivende yapmayı uygun gördüm. Kabul edenler edilmiştir. Buyurun.
Geç. İkinizin de ortak bir yönü var. İkiniz de ilk dersleri kaçırdınız. Çıkarın kitaplara bakalım o dersler neymiş. Evet. Senin kitabın nerede?
Benimki can.
Çıkar bakalım.
Ne oldu sonra? Yani Zahir falan.
Çocuğu alıp gitti sonra.
Ama ya buna göz yumulamaz artık. Ya daha kaç kadın gözümüzün önünde yaşayacak bunları?
Gerçekten yeter artık, yeter yani.
Şartlar böyle olduğunda özgür olmak isteyen kadın sahipsiz kadına dönüşüyor.
Tam da kızlara müjdeyi verecekken.
Müjde mi?
Ya bizim çocuklara bir yer bulun demiştim. Onlar da birkaç yer beğenmiş. Gösterecektim işte. Hatta değnenye bile yaptırmıştım onlar için. Dur şurada
Değil diye.
göstereyim. Hah. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Çok güzel. Zaten böyle şahane bir girişimin logosu nasıl kötü olabilir ki? Değil mi Sibel'ciğim?
Evet tabii. Ya tabii işin destek, dayanışma kısmı da şahane. Ama yani şimdi bu bir business, bir ortaklık olacaksa ya o kısmı ben bilemedim pek. Ya siz buradayken de duyun istedim yani.
Vallahi sizin business'la benim bir ilgim yok. O yüzden bilemiyorum.
Ortaklardan birinin siz olduğu söylendi.
O bir şaka benim için.
Bunun hiçbir önemi yok. Konumuz business değil zaten. Ya bir sosyal sorumluluk projesi diyelim istersen Sibel'cim. Çünkü ben bu kadınları sahipsiz bırakmayacağım.
Alkışlayacağım ama komik olur diye.